Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyır kıyır ve inanılmaz lezzetli bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Evde anne eli değmiş gibi sıcacık ve lezzeti içinde saklı bir tarif. Pişerken evi saran o mis gibi kokuyu çok seveceksiniz. Tarife geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk önce iç harcını yaparak başlayalım. üç adet orta boy rendelenmiş elmayı uygun bir tavaya alalım. Üzerine bir su bardağından az toz şeker ekleyip elmalar suyunu çekene kadar pişirelim. Daha sonra beş adet kayısı, beş adet kuru incir, bir çay bardağı kuru üzüm ekleyip biraz daha karıştıralım. Son olarak bir su bardağı kırılmış ceviz ve bir çay kaşığı tarçını ekleyip iyice karıştıralım. Soğuması için bir kenara alalım. Hamuru için iki yüz elli gram oda sıcaklığında tereyağı veya margarini uygun bir kaba alalım. Üzerine bir yumurta sarısı, dört yemek kaşığı şekeri alıp biraz yoğuralım. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt ekleyip yoğurmaya devam edelim. Son olarak dört su bardağı un, yarım paket kabartma tozu ve bir paket vanilini ekleyerek yumuşak bir hamur elde edelim. Lütfen unu azar azar kontrollü ekleyin.
Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimizle açalım. Ortasına iç harcından ekleyerek kapatalım ve yuvarlayalım. Hamur bitinceye kadar bu işleme devam edelim. Daha sonra önce yumurta akına, ardından fındığa bulayalım. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine yerleştirelim. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında pişirelim. Fırından aldığımız kurabiyelerin üzerine sıcakken birer tatlı kaşığı pekmez gezdirelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.